Gel. Düz bin.
Böyle.
Tamam, bindin mi?
Dur Emine. Bindim. Tutunacak yerim yok.
Senin kafanı sikeyim.
Yapabilecek mi?
Yapacağım da şundan nereye gidiyor?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sallanma.
Sen neye baktın?
Sallanma.
Sallanmıyorum. Emine geçme. Sakın geçme. Allah'ın belası elim ayağım titriyor. Hiç güven, sıfır güvenle bindiğim şeye bakar mısınız? Nereye gidiyor?
Sen nereye gidiyorsun? Bilmiyorum.
Tam ileride.
Tamam. Allah'ım Allah'ım çok az kaldı. 3 saniye için bindim Rabbim. Bismillah, bismillah. Bismillah. Geldik mi? Sen beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Geldik mi?
Geldik, dur.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Tamam duruyorum. Hiç kımıldamıyorum. Kutu gibiyim. İneyim mi?
Dur bakayım.
Emine sıfır riske ineyim mi lan ben?
Ya bir kalk git babacığım ya. Ne konuşuyorsun? Kalk ya.
Ateşi
Ama iyi geldim değil mi?
Ama yine de iyi ilerledim.
Ateşi oturarak geldim.